Evet, bir başaktan e, nereden bakarsan hemen hemen iki yüz taneden fazla tane tutuyor. Yani gördüğün gibi şu başakta en azından iki yüz tane var. Sapı bayağı kalındır diğer buğdalara göre. E, calga dediklerimiz diğerlerine göre iki tane daha fazladır. El kolay kolay hani ağır olduğu için normalde düşer kafası. Ama sapı da böyle tam boş değil. Hani filtre gibi doludur. Dolu olduğu için e, daha dik tutuyor. Daha sağlam tutuyor. altı santim falan var değil mi? Var. Ben de tam bilmiyorum. Bu altı santime yakındır. Böyle tam bunun gibi de kendini şişirmeyenler de hemen hemen sekiz santim. Böyle kazı çalışmasında yedi bin yıllık bir kazı çalışmasında bir kavanosta bulunmuş. Sonra buğday içinde çıkmış, küp dediğimiz içinde çıkmış. Orada bir tane mühendis ekmiş. Ekince de bakmış boy olarak da başak olarak da çok farklı. Sonra bunu yavaş yavaş çoğaltmaya başladı. Her bölgeye bir avuç verdi. Biz de yüz kilodan iki üç senedir girdik. Şimdi e, bu arazi iki yüz elli dönüm, yani iki yüz elli dekar. Ee, yüz elli dönüm daha ayrı ayrı bölgelerde ektik. Sırf şey olsun, hani arazi o bölgeyi fazla yağmur tutar mı tutmaz mı diye biz e, ayrı ayrı yerlerde de ektik. Ata tohumu e, yedi bin yıllık buğday diğer buğdaylara göre farklı.
Farkı nedir abi? Sen Diyarbakır'da ne yaptın?
Farkı kardeşleme olarak e, bir taneden yedi, sekiz, on, on beş tane kardeşleme yapar ve aynı boyda. Ve o kardeşleme içinde yine kardeşleme yapıyor. Başak içinde şu şekil mesela gördüğün gibi. Şu buğdayımız başak içinde başak. Bir taneden iki yüz yirmi, iki yüz otuz, yüz elli, yüz altmış arası bundan dekara bin, bin yüz, bin iki yüz bekliyoruz kuru olarak. Diğer buğdalarda kuru olarak da bölgemizde dört yüz kilo, bilemedim beş yüz kilo yağışlar güzel olursa geliyor. Bir de bunun farkı, biz dekara on sekiz kilo tohum ektik. Diğer buğdaylarda otuz kilodan aşağı tohum atılmıyor. Gübreyi de şu şekilde yaptık. Daban gübresi yirmi iki kilo verdik. Bahar gübresi de on beş kilo verdik. Toplam otuz yedi kilo. Ama büyük çiftçilerimiz diğer buğdalarda kullandığı daban gübresi otuz kilo zaten. Yani diğeri de otuz kilo kullandıkları için altmış kilo gübre kullanıyor. Ayrıca bunun bir özelliği daha var. Zirai ilaç kullanılmayabilir. Bu buğday bütün yabancı otları boğuyor. Boğduğu için zirai ilaca da gerek kalmıyor. Sapı, sapı dediğimiz çok kalın. Görüyorsunuz. Bunun diğer buğdalara göre iki buçuk ton saman farkı oluyor. Diğer buğdalarda diyelim ki dekara üç yüz elli dört yüz kilo saman veriyorsa bu dekara bir buçuk ton veriyor saman. Bu da bir katkı ülke için. Yani Allah'ın izniyle iki yüz sene kadar Türkiye'nin her yerine yayılır ata tohumu. Genleriyle oynanılmamış. Biz buğdayda ihraç bir ülke olacağız yakında. Maliyeti diğer buğdaylara göre çok az. Verimi çok yüksek. Artık bölgemize yavaş yavaş Türkiye'nin her yerine bu buğdayın tohumunun girmesini istiyoruz. Başaklar değişik, böyle mısır gibi. Ondan sonra yavaş yavaş bu tohumdan çoğaltmaya başlamışlar. Yani Türkiye'nin her yerine yayılır. Yayıldığı zaman da biz Türkiye olarak dünyaya buğdayda ihracat ülkesinde birinci sırada olacağız. Bu kadar boy var buğday türümüz. Ee, saptan da yararlanıyoruz. Sağımdaki gördüğünüz buğday normal diğer çeşit buğdayları. Solumdaki buğday da ata tohumumuz. yedi bin sekiz bin yıllık buğday. Son üç dört senedir keşfedildi. Normal gördüğümüz buğdaylar ata tohumu buğdayımız. Sapına da bakabilirsiniz, başaklarına da bakalım. Bütün bir başağı, dört başağı toplasan da bir ata tohum başağı etmez.
Kıskanıyor.
Bir hafta sonra çıkar mı kıskançım?